Herkes Millet İttifakı'nın adayından bahsediyor. Acaba kim olacak? İsimler havada uçuşuyor. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve niceleri. Fakat Cumhur İttifakı'nın adayı ise hiç konuşulmuyor. Herkesin kafasında tek bir isim var. Recep Tayyip Erdoğan. Peki gerçek bu kadar net mi? Bu videomuzda olaya farklı bir açıdan yaklaşacağız. İşte iki önemli gazeteci üzerinden Cumhur İttifakı içindeki aday mücadelesi. Satırların yerli yerine oturması için kısa bir hatırlatmayla başlayalım videomuza. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Abdullah Gül'e aday olmaması için Tayyip Erdoğan tarafından gönderilen ve helikopterle bahçesine indirilen ikna ekibinin içindeki isimlerden birisi Hulusi Akar'dı. Gazeteci Fehmi Koru on üç Ağustos Cuma günü iktidar muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını merak ediyor. Bense onların kimi adayı göstereceği merakındayım başlıklı bir yazı kaleme aldı. Gazeteci Fehmi Koru'nun Abdullah Gül'e çok yakın bir yazar olduğunu hatırlatmakta fayda var. Önce o yazıya bakalım, daha sonra bu yazı üzerine araştırmalar yapıp inanılmaz bilgilere ulaşan gazeteci Ahmet Takan'ın iddialarına bakalım. Yazının ilgili kısmı şöyle. İktidar cephesinin muhalefetin adayıyla zihin jimnastiği yapması bana yersiz geliyor. Onların şimdiden üzerinde kafa yormaları gereken soru şu. Yapılacak ilk seçimde Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? M H P bizim adayımız Tayyip Erdoğan diyor, biliyorum. Peki AK Parti'nin adayı kim? Kimileri bu soruma çok ama pek çok şaşıracaktır. Bunu da biliyorum. Yine de yazacaklarımı ciddiye alsalar iyi olur. Daha önce yazdığım için ayrıntıya girmeyeceğim. Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olmasının önünde ciddi bir anayasa engeli var. Anayasaya göre bir kişi ancak iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapabiliyor. Tek istisna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçim tarihini erken almasıdır. Anayasa ancak o zaman iki kez seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olabilmesine imkan sağlıyor. Anayasa madde yüz altı. Anayasa metni arada sistem değişikliği yapılmış olmasını bu kuralı geçersiz kılacak bir gerekçe olarak görmüyor. Metnin ifadesi çok açık. Son zamanlarda Tayyip Erdoğan'ın ekranlara da yansıyan bir yorgunluk hali var. yirmi yılın ağırlığı, doğal aday sayılan Erdoğan'ın üzerinde fena halde hissediliyor. Anayasal engeli aşmak için verilecek mücadele sırf bu sebeple bile zorlu geçebilir, başarısızlığa uğrayabilir. Aday olmayı günü geldiğinde Tayyip Erdoğan'ın kendisi de istemeyebilir. Özellikle de kamuoyu yoklamaları aday olduğunda seçilmesinin imkansız olduğunu gösteriyorsa. Muhalefetin adayının kim olacağını iktidar cephesinin şimdiden merak etmesinin sebebi herhalde budur. Millet İttifakı yukarıda belirlediğim niteliklere en uygun ismi aday olarak belirleyebilirse Cumhur İttifakı'nın onun karşısına kimi çıkaracağını da belirlemiş olacak.
AK Parti yönetiminin merakı bu yüzden gibime geliyor. Erdoğan da kendisi ve partisi için en gerçekçi tercihin anayasayı zorlayarak aday olmakta ısrar etmek yerine seçilme ihtimali daha fazla bir başkan adayı öne sürmenin daha doğru olduğunu düşünebilir. Cumhurbaşkanlığını elde tutmak ve partisini yeniden iktidara taşımak için başka bir yol kalmamışsa bunu ilk anlayacak kişi Tayyip Erdoğan olacaktır. O durumda Cumhur İttifakı karşı ittifak tabanına da sempatik gelecek bir aday yarışı içerisine girecektir. Adayı sistem değişikliğini, yeniden parlamenter sisteme dönmeyi de savunabilecek biri bile olabilir. Sedat Peker mesajlarında hep suçladığı bir bakanın Cumhurbaşkanı olmayı kafasına koyduğunu, çıkışlarıyla bunu kendisinin engellediğini sıkça tekrarlıyor. Doğruysa AK Parti içerisinde de beklentide olanlar var demektir. Benim yaptığım hesabı yapan, Cumhurbaşkanı olmayı gönlünden geçiren tek kişi o bakan mı? Yoksa başkaları da mı var? Evet, Fehmi Koru'nun yazısı böyle. Ahmet Takan bu yazının Fehmi Koru'ya bizzat Abdullah Gül'ün isteğiyle yazdırıldığını iddia ediyor. Bu bilgi üzerine bu yazıya yoğunlaşmış, aşağıdaki bilgilere ulaşmış ki kendisi Abdullah Gül'ün eski danışmanlarındandır. Yazısı şöyle. Yazıdaki çok iyi bildiğim ayak izlerini takip edince oldukça önemli bilgilere ulaştım. Abdullah Gül cephesindeki kaynaklarımın aktardıklarına göre şu soruların cevap bulması gerekiyor. Savunma Bakanı Hulusi Akar yakınlarda Abdullah Gül'e bir ziyarette bulundu mu? O ziyaretin arkasından ikinci bir ziyaret gerçekleşti mi? İlk ziyaret AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın bilgisi dahilinde. İkinci ziyaret ise ondan habersiz mi yapıldı? İkinci ziyaret habersiz yapılmışsa Erdoğan Akar'a neler söyledi? Akar kendisini nasıl savundu? Görüşmelerin içeriği neydi? M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Hulusi Akar Abdullah Gül görüşmelerine onay verdi mi? AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, partinin önemli kadrolarıyla yaptığı bir toplantıda genel başkanlık için yerine Numan Kurtulmuş'u düşündüğünü söyledi mi? Bu sorular etrafında gazeteci görünümlü Fehmi Koru'nun yazısını bir daha okutun. Aydınlatma ışığını biraz daha fazla yakalım. O zamanlarda iki bin on sekiz yılı iddia ediyordum. Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan'ın karşısında aday olmaz. Korkar. Ne yapar ne eder kendisine gelenlere fake atar diye. Haklı çıkmıştım. Sadece Abdullah Gül'ü çok iyi tanıdığımdan değil, o zaman kendisine adaylık teklifini ısrarla götürenlerden duymuştum. Gül'ün aday olmak için dayattığı şartlar şuydu. Bütün partilerden bana teklif gelecek. Benden devri sabık yaratmamı beklemeyin. Tayyip Erdoğan'ın çocukları benim çocuklarımdır. Derin A K P kaynıyor. Homur homur homurdananlar da var. Kağıt kalem ellerinde formül üzerine formül üretenler de. Bence bugün için net olan tek şey, Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektubu Fehmi Koru'nun eline tutuşturup köşesinde kaleme aldırmış. Gül, Cumhurbaşkanlığını istiyorum demiş.
Fehmi Koru elçilik işlerinde üstattır. Kamuoyu onu FETÖ lideri Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan arasında getirip götürdüğü mektuplardan çok iyi tanır. Dur bakalım ne olacak? Evet, yazılar böyle. Eğer iddialar doğruysa bizi çok ilginç bir seçim bekliyor olacak.